Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde çözdüğüm örüntü sorusunun sesli şekilde değil de e, anlatarak çekilmem istendi. Bugün şimdi soru üzerinde anlatarak gitmeyi tercih ettim. E, şimdi adımları verilen çizgi sayılarıyla bir örüntü sorum var. Diyor ki bu örüntünün kuralı nedir diye sormuş. Bunu bakıyorum, birinci adımda beş tane var ki verilmiş burada. İkinci adımda dokuz tane var verilmiş. Üçüncü adımda on üç tane var. Şimdi ben e, bun, bunlardan sonrasında sayılar bana şurada şekli normalde soruda verilmemiş olsaydı ben şekildeki çizgi sayısını kendim beş şu şekilde çizerek bir, iki, üç, dört, beş olduğunu, daha sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bu şekilde tek tek kendim çıkartacaktım. Ama soru bana bu anlamda da kolaylık göstermiş ve demiş ki ben sana sorunun üzerinde veriyorum. beş tane olsun, dokuz tane, on üç tane, on yedi tane diyerek vermiş. Vermeseydi kendim bulacaktım. Şeklin üzerinden tek tek çizgileri sayıp sayıları çıkartacaktım. Yapacağım ilk adım bu olacaktı. İkincisi ise sayılar arasındaki artış miktarı bulmam gerekiyor. Bakın örüntü sorularında püf nokta, kritik nokta artış miktarıdır. Eğer genel kuralı bulmak istiyorsanız. Şimdi buradan beş ile dokuz arasında dört sayı olduğunu, dokuz ile on üç arasında yine dört sayı olduğunu, on üç ile on yedi arasında da yine dört sayı olduğunu gördük. Ne diyeceğim o zaman ben? dört artış miktarı, yanına ne diyordum? Adım sayısı anlamına gelen N harfini koyuyordum. Şimdi dört N'yi buldum. dört N'yi bulduktan sonra çıkartacak mıyım yoksa toplayacak mıyım? Bunun kararını bana birinci adıma bakarak karar vereceğim. dört. Birinci adıma ben dört çarpı bir yazdığımda dördü elde ediyorum. Bakın birinci adım olduğu için bir ile çarpıyorum. Sonra diyeceğim ki beş beş sayısını bulmam gerekiyor. Ne yapacağım? beş sayısını bulmak için bir ile topluyorum. O zaman benim genel kuralım dört n artı bir mi? Şimdi kuşkuyla yaklaşmam lazım. Neden kuşkuyla yaklaşacağım? Benim bu genel terim olarak bulduğum ikinci, üçüncü, dördüncü adımda da sağlıyor mu? Hemen onun bir sağlamasını kontrolünü yapmam lazım. Hemen n yerine iki yazarsam dört çarpı iki artı bir dersem dört kere iki sekiz, bir ile toplarsam dokuz sayısını veriyor. İkinci adımı da verdi. Bir adım daha gidiyorum. dört çarpı üç artı bir, dört kere üç on iki, bir ile topladığımda on üç. İlk üç adımda eğer serinizi sağlıyorsa kural bütün adımlarda geçerlidir diyerek dört n artı biri işaretleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.